Yerel seçim çalışmaları kapsamında çalışmalarını sürdüren Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik saldırılara her geçen gün bir yenisi ekleniyor.
Bayraklar inecek. Bayraklar inecek. Bayraklar indikten sonra rica ediyorum herkes sessizce dağılsın.
Urla, Muğla, Kadıköy'ün ardından bir saldırı haberi de Aksaray'dan geldi. HDP Eş Genel Başkanı Sabahat Tuncel'le HDP İstanbul Milletvekili Levent Tüzel'in de bulunduğu otobüs Aksaray'da saldırıya uğradı. Saldırgan grup ırkçı sloganlar ve küfürler ederek HDP'nin seçim otobüsünü taşladı. Saldırı sırasında otobüsün camları kırılırken HDP'lilerden yaralanan olmadığı öğrenildi. Gerginliği arttırmak istemeyen HDP'liler kentten ayrıldı.